Elbette bir şekilde dini terk eden bir insan tövbe etse, pişman olsa ve tekrar iman etse imanı geçerlidir. Yalnız Müslüman kardeşlerimizin özellikle vesvese, biraz bazı şeytan desiselerinden, tuzaklarından dolayı yaptıkları bazı hal ve hareketlerin kendilerini dinden çıkardığını zannediyor. Hayır, onlar dinden çıkmazlar. Ama tövbe etmek, iman ettim demek imanı tazelemektir. Bak, olan bir şeyi tazelemektir. İman tazelemek güzeldir. Ama ben dinden çıktım, öyleyse iman edeyim. Bu yanlış, bu tavır yanlış. Bu şeytana prim verir. Şeytanın bizim üzerimize daha böyle kuvvetli gelmesine sebep olur. Şeytanı güçlendirir. Hayır, ben iman ettim, müminim ben. Ama tazeledim, bir şehadet getirdim. Abdest aldım, namaz kıldım. Bunların hepsi iman tazeledim. Allah'ı hatırladım. Varlığını, birliğini, her yerde hazır ve nazır olduğunu. Ahiretin varlığını hatırladım. Bunların hepsi iman tazelemektir. İmanı hatırlamaktır.